Yine dolunay zamanı yapabileceğiniz çok güzel bir kişisel anlamda yapabileceğiniz arınma çalışmasıyla geldim sizlere. Bazen bazı inançlar, bazı aileden gelen kalıntılar, günlükte yaşadığımız bazı olaylardan ötürü bir takım blokajlar bizde oluşuyor. İşte çakralarımızda bir takım blokajlar, bir takım böyle bir tıkanıklıklar olabiliyor. Bazı şeyleri çok içselleştirebiliyoruz gibi bir takım durumlar oluyor. Bu da bizim çeşitli hayat alanlarında bazı engellerle, blokajlarla karşılaşmamıza sebebiyet veriyor. Bu anlatacağım arınma çalışmasıyla birlikte bu sizde oluşmuş olan blokajlar ortadan kalkabilir. Özellikle de böyle hafif etkili, çok böyle yerleşmemiş, çok kökten gelmeyen blokajları çok daha rahat bir şekilde arındırmanız mümkün olabilir. Daha derin olan blokajlar için de birkaç kere üst üste, birkaç dolunay boyunca çalışma yaparsanız daha güzel etki alabilirsiniz. Bu ritüel çalışmasını dolunay günü veya dolunayın ertesi günü gece saatlerinde yapmanız öneriliyor. Malzemeler çok basit. Deniz tuzu, yaklaşık iki kaşık kadar deniz tuzu, bir adet beyaz mum, bir de sekiz parçaya bölünmüş bir greyfurt ihtiyacımız var. Burada böyle ufak kişisel bir tavsiyem var. Eğer ki bildiğiniz bir blokaj varsa, bildiğiniz bir konu üzerine çalışacaksanız o konuya odaklanarak yapın. Genele çalışacaksanız da genel manada niyetlerde bulunarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda birden fazla konu çalışmak istiyorsanız her dolunayda ayrı konu üzerine odaklanırsanız daha fazla verim alırsınız. Öncelikle ilerlemenize engel olan tüm blokajların ortadan kalkmasına niyet ediyorsunuz ve bu blokajları sevgiyle iptal ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bunların yerine para, neşe, mutluluk, sevgi, aşk, huzur ve ilahi anlamda rızka kendimi açıyorum. Tüm güzel şeylere, tüm sürprizlere ve tüm mucizelere açığım diyorsunuz. Sonrasında teşekkür ederim diyorsunuz ve banyonuzda beyaz mumu yakıyorsunuz. Tuzu, greyfurt'u alıyorsunuz ve banyo suyunuzun içerisine ekliyorsunuz. Sol elinizle saat yönünün tersine olacak şekilde sekiz kere karıştırıyorsunuz ve derinlemesine bir gevşeme hissediyorsunuz üzerinizde. Derin nefesler alıp veriyorsunuz. Bununla birlikte o suyla birlikte son durulanmanızı yaptıktan sonra greyfurt'u alıyorsunuz ve toprakla buluşturuyorsunuz. Toprakta çözülmesi için bahçenize bir toprağın üzerine koyabilirsiniz. Veya işte evinizin önüne bir yere koyabilirsiniz. Yani toprakla buluşması gerekiyor. Böylelikle hem sizdeki ağır blokajları hem de ağırlıklı olarak solar plexusunuzda bulunan blokajları ortadan kaldırmış oluyorsunuz.